Vay. Hadi zıpla tekrardan. <laughs> Oh, elin acır. Vay pasaklı kızım. <laughs> Lan başın dönecek. <laughs> Defne sen zıplıyor musun kızım? He? Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Zıplıyor musun?
Bakayım baba. Baba bakayım.
Bak video çekiyorum. Hadi zıpla bakalım şurada. Bu tarafta zıpla bakalım. Bu tarafta zıpla. Aferin kızıma. Defne parkta oynuyor. Defne takip edemiyorum seni. Çok hızlı oynuyorsun. Çok hızlı, çok yükseğe zıpladın ama ya. Vay bak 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 neler yapıyor bak. Dönüyor musun sen? Otur bakalım tekrardan. Ayağını aç. <laughs> Düştü. Tamam. Hadi kay bakalım. Defne neredeymiş bulamıyoruz. Defne işte burada. Defne kaydıraktan kaymaya gidiyor. Defne buradasın, yakaladım seni. Defne kaydıraktan kayıyor. Aa, Defne'yi buldum. İşte buradasın. O, oh. <laughs> Düşeceksin ya. Kızım ne yapıyorsun? Nasıl yaptın o hareketi? Bacağını komple mi açıyorsun? Bak ya. <laughs> <laughs> Yoruldun mu?
Hayır.